Çocuklar merhabalar. TYT biyoloji çözümlerine bakalım. İlk soru 15. soruda demiş ki fotosentez yapan bir canlıda aşağıdaki hücresel yapılardan hangisi kesin bulunur? Hemen aklınıza prokaryotlar gelecek. Fotosentez yapması bunun kesinlikle kloroplast bulunduracağı anlamına gelmez. Golgi, mitokondri, çekirdekle zaten bir alakası yok. Cevap niye ribozom? Sebebi şu. Canlı prokaryot olabilir. Prokaryot canlılarda ribozom organeli sadece bulunduğundan dolayı olayla belki alakası yok ama o canlıda kesinlikle ribozom bulunduğunu gösterir. Cevabımız Ceyhan'da kalır arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakıyoruz. Bir tane soy ağacı sorusu. Aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren taralı olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi buna göre demiş numaralandırılmış bireylerden hangisinin bu karakter bakımından genotipini belirlemek için kontrol çaprazlama yapılması gerekiyor diyor. Hemen buna baktığımız zaman evet, burada taralı olan bireyleri gösterdik. Demiş ki bunlar otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren taralıymış. Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangisinin bu karakter bakımından genotipini belirlemek için kontrol çaprazlama yapılması gerekir? Hatırlayalım, kontrol çaprazlaması niçin yapılıyordu? Ben baskın bir fenotipi biliyordum ama onun büyük A, büyük A mı, büyük A, küçük A mı olup olmadığını bilmiyorsam ben buna kontrol çapması lazım. Kontrol çaprazlaması yapmam lazım. Yani size soruda şunu söylüyor. Hangisinin genotipi kesinlikle bilinemez diyor. Aslında soru bu. Şimdi sen bunlara küçük a küçük a dersen, küçük a küçük a dersen, baktığımız zaman 3 ve 4'te kesinlikle küçük a geni olmak zorundadır. Ve bunlar heterozigottur. Sen bunların genotipini biliyorsun. O zaman Ceyhan'la Denizli cevap olamaz. 2 de olamıyor. Neden? Çünkü erkek çocuğunda küçük a küçük a varsa bunun kesinlikle böyle olması lazım. O zaman 2 de gitti. Baktığımız zaman 1 de çaprazlamaya gerek yok. Geri çaprazlamaya. Çünkü niye? Küçük a kesinlikle bulunmak zorundadır. Kız çocuğunda var. Biri de yolladık. Ama baktığım zaman şu ikisinin çaprazlanmasından bu büyük A büyük A da çıkabilir. Büyük A küçük A da çıkabilir. Onun için kontrol çaprazlamayı 5 nolu canlıya yapabiliriz arkadaşlar. Peki devam. 17. soru. Ekoloji sorusu. Ekolojik nişleri benzer olan farklı çalı bülbülü türleri aynı ağaç üzerinde yaşarken ağacın farklı yerlerine yerleşir ve farklı besinleri tüketirler. Ağacın üst kısımdaki kuşlar genç tohumları ve yaprakları yerken diğer bölgelerdeki kuşlar ağaç üzerindeki böcekler veya likenlerle beslenir. Böylece kaynakları birlikte kullanmış olurlar. Rekabetten kaçarlar yani.
İfadesi hangisi doğrudur demiş. Çalı bülbüller arasında kaynak paylaşımı olmuştur. Evet, doğru. Çalı bülbüllerin ağacın farklı yerlerine yerleşip farklı besinleri tüketmesi rekabeti arttırıcı değil, azaltıcı yönde bir etkidir arkadaşlar. Çalı bülbüller arasında av avcı ilişkisi görülmektedir. Hayır, bunların sadece ekolojik nişleri benziyor. Aynı besin, benzer besinleri tüketiyorlar. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız Adana'da kalır arkadaşlar. Peki 17. sorudan 18. soruya geçelim. Diyor ki <clears throat> bir hayvanın aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olması omurgalı olmadığını kanıtlar diyor. Derisinin çok katlı epitel ile örtülü olması, kuyruk bulundurması, trake solunumu yapması, al yuvarların çekirdekleri olması, metamorfoz geçirmesi. Bakın burada cevap Ceyhan. Çünkü bir canlı trake solunumu yapıyorsa o zaman o kesinlikle eklem bacaklı grubundadır. Yani böceklerde, işte çok ayaklılarda vesaire. Yani bir şekilde onun omurgasız olduğunu gösterir. En azından omurgalı olmadığını kanıtlar arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'da kaldı. Bir diğer soru hücre bölünmesi sorusu. Diploid bir hücrede gerçekleşen interfaz ve mitoz bölünmeye ait evrelerin şekli aşağıda verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Bir numaralı evrede hücredeki serbest nükleotit miktarı azalabilir. Bu işin başlangıcı, yani interfaz evresi. O zaman burada bir defa DNA'yı replike edecek. Yani ortamdaki deoksiribonükleotitleri kullanacak, serbest nükleotit miktarı azalır. 2 numaralı evrede çekirdekçik kaybolur. Bakın burası şöyle bir şey, yani interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz. O zaman çekirdekçik kaybolacak, çekirdek zarı kaybolacak. 3 numaralı evrede 4 kromozom bulunmaktadır. Evet, yan yana gelmiş. Bakın 4 tane kromozom söz konusu. 5 numaralı evrede kromozom sayısı yarıya iner diyor. Bakın hayır. 4 numaralı evrede kromozom sayısı 2 katına çıkıyor. Neden? Kardeş kromatit ayrılması. Her bir kardeş kromatidi sen kromozom gibi düşünürsen 8 kromozoma çıkar. Ondan dolayı da yarıya inmiyor. 2 katına çıkar arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. 20. soru. Son soruya baktığımız zaman hangisi canlılarda ortak değildir diyor. Hücrede oluşan boşaltım atıklarının kana vermek. Bak, kana verilmesi. Boşaltım yapmak ortak olabilir ama kana vermek tek hücreli canlıda kan mı olur? O zaman bu ortak değildir. Bunu alacağız. Hücre sayısını arttırarak büyüme diyor. Tek hücreli canlı hücre sayısını arttırdığı zaman büyümez, çoğalmış olur. O zaman bunu da alacağız arkadaşlar. Yanlıştır. Üremesi sırasında mitoz ya da mayoz bölünme geçirme. Şöyle söyleyelim.
Mitoz ya da mayozla bölünmeyip de çoğalabilen canlı var. Kim bunlar? Bakteriler. O zaman bu da ortak değildir arkadaşlar. Çünkü amitozu falan da demesi lazım. O zaman cevabımız Edirne'de kalır arkadaşlar. Kolay gelsin.